Evet sayın seyirciler, şu anda da fuar gezimizde FOTON Traktör'ün standındayız ve yanımızda firmanın genel müdür yardımcısı Zekai Kutan, bölge bayisi Cemalettin Yazgan ve e, FOTON firmasının koordinatörü Gürkan Bahçeci var. E, Zekai Bey, sizle başlayalım istiyoruz röportajımıza.
Hay hay, buyurun.
Şimdi FOTON e, Türkiye'de başladı çalışmalarına evet. Ama e, önce modelleri biraz merak ediyoruz. Çiftçinin ilk tercihi tabii ki modeller olacaktır. Sonrasında da Türkiye'de neler planlıyor, ilerleyen dönemlerde çiftçimizi ve seyircilerimizi neler bekleyecek sizden bir öğrenelim.
Tabii. Ee, önce müsaade ederseniz e, Çiftçiler Günü hesabıyla tüm çiftçilerimizin e, bu gününü kutluyoruz firmamız olarak, şahsen ben de ve e, kendilerine bol kazanç, e, hayırlı işler diliyorum. E, önce grubumuzu tanıtmak isterim. Hasel grubu e, özellikle forklift piyasasında ve iş makineleri piyasasında ismini duyurmuş bir firma. Güçlü bir e, gruba sahibiz. Foton'u biz geçen sene bu markayı getirmeye başladık. E, traktörlerimiz büyük ölçüde sahaya girdi. E, bugün e, otuzun üzerinde bayimiz var. E, Türkiye çapında bayileşmeye çalışıyoruz. E, bu konuda en büyük güvencemiz traktörlerimizin performansı ve yakıt tüketiminin düşüklüğü. Özellikle e, yirmi beş ve elli beygir e, gücü aralığındaki traktörlerimizin e, yakıt tüketimi çok dikkate değer bir şekilde düşük. Bunu burada bahsetmemin sebebi bir vizyon olarak e, biz e, çiftçilerimize e, hem e, uygun fiyatlı bir traktörü verme e, düşüncesindeyiz. Hem de onlara satın alma değerinin de düşüklüğünün ötesinde işletme maliyetleri de düşük bir traktörü vermek istiyoruz. E, amacımız bu. E, nitekim e, bugüne kadar e, verdiğimiz traktörler, sattığımız traktörlerde bu konuda çok olumlu geri dönüşler aldık. E, traktörlerimiz gerçekten e, çok ağır şartlar altında da çalışıyor. E, bunlar sadece tarım olarak değil, ormancılıkta, ormancılığın biliyorsunuz şartları çok daha ağırdır. E, çok iyi performans gösterdiğine şahit olduk. E, yirmi beş beygirden e, yüz beygire kadar traktörlerimiz var.
Şimdi aslında burada araya gireceğim de merak ettiğim bir konu. Tamam, yakıt ekonomisi olmazsa olmaz isteklerimiz arasında ama burada güç performans da bizim için çok önemli. Yani ekonomi yapalım derken yapacağımız işi de hakkıyla yapmak istiyoruz. Evet. Burada Foton'un e, gücü nasıl?
Şimdi Foton'un e, biraz evvel belirttim. Yani özellikle e, elli beygir gücünde ormanda çalışan traktörlerin çalıştığı şartlar çok ağır. Hem e, çamur ortamında hem de o e, dağın yamaçlı ortamlarında çok rahat performans gösteriyor. O bakımdan çok memnunuz. Ee, özellikle yetmiş beş ve seksen beş beygir gücündeki traktörlerimiz bu anlamda da özellikle büyük çiftçilere hitap ediyor. Onların da tork değerleri çok yüksek. Biliyorsunuz gücün yanı sıra tork değerleri çok daha önemli bir e, kriter. E, Bunun dışında söyleyebileceğim şu, özellikle bu bölgeyle ilgili olarak e, burada bulunmamızın sebeplerinden biri hem bölge bayimiz Cemalettin Bey'i bu konuda e, destek vermek. Kendisi de bu piyasada tanınan bir e, bayimizdir. Çok uzun yıllardan beri bayilik yapan bir arkadaşımız. E, bu bölgenin ihtiyacı olan bahçe tipi traktörleri geliştiriyoruz. Önümüzdeki yıl başından itibaren e, ağırlığı bahçeye vereceğiz. Şu anda bizim e, bahçe olarak e, tanımlayabileceğimiz yirmi beş beygirden çok dar tip bir traktörümüz var.
Peki son olarak e, satış sonrası süreçleri de biraz değerlendirelim. Tabii burada bayilere çok iş düşüyor ama yedek parça ve servis kısmında sattığımız ürünlere nasıl yetişebiliyoruz?
Tabii ki burada e, zaten fuarlarda yaptığımız anketlerin sonucu da bunu gösteriyor. Özellikle çiftçilerimiz iki hususun üzerinde duruyor. Birincisi yakıt tüketimi, çok haklı olarak. İkincisi de servis ve yedek parça yaygınlığı, bulunabilirliği. E, Biz bunun bilincinde olarak çok ciddi bir yedek parça stoklamasına gidiyoruz. Yani müşteriler böyle bir hafta on gün bekleyecek şeyi yoktur. Artık e, eskisi gibi e, yedek parça bekleyen, e, servislerin önünde uzun süre kalan traktörler satışlara birer şeydir, engeldir. Biz bunun bilincindeyiz.
Peki çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için. İyi fuarlar diliyoruz.
İyi, iyi günler diliyorum, sağ olun.